Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere kaya mezar bölgesinde bir tane kapalı kaya mezar var. Onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın şu taşların üstünde eski oymalar var. Burası çok büyük bir kaya bölgesi. Hemen gezelim. Burada eskilerden neler var neler yok onlara bakalım. Biraz ileride bir tane kapalı kaya mezarı var. Onun için geldim arkadaşlar. Onu size göstermek istiyorum. Burada bir tane işaret var. Bakın şöyle hemen böyle bir ok gibi sol tarafa bakıyor. Biz de sol tarafa doğru gidiyoruz zaten arkadaşlar. Kapalı kaya mezarımız o tarafta. Burada bir tane kaya var. Altında büyük bir oyma. Burası da eski insanların yaptığı bir eser. Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar, kapalı kaya mezarımız şu gördüğünüz yer.
Daha önceleri hiç kimsenin göremediği veyahut da görüp de anlamadığı bir kaya mezarı burası. Kaya mezarı girişi. Bakın her tarafı göstermeye çalışayım. Bak arkadaşlar. Şurası kapatılmış bir yer yani. Böyle dikkatlice bakarsanız gerçekten kapalı bir yer olduğunu görürsünüz. Burası arkası boştur arkadaşlar. Şu gördüğünüz beyaz yerler Horasan harcı. Bakın size ek olan yeri göstermeye çalışıyorum. Taşlarla birbirine kaynaşmış. Burası çok güzel kapalı bir kaya mezarı. Üstünde artı şeklinde bazı işaretler de var. Burası kapalı kaya mezarının ön boşluğu. Burada da dedektörlerle arama yapmışlar. Ama gerçek kapalı kaya mezarımız burası. Bakın üstündeki taşların oturtuluş şekli ve altındaki kaya mezarı. Etrafında bu kaya mezarına şey olan başka bir kaya mezarı var mı? Bakalım bir gezelim etrafını. Buraya gelmişken. Yok arkadaşlar, buralar komple çalılarla kaplı. Evet. Sadece bu aşağı bölgede belirgin kaya mezarımız burası. Üstündeki örmelere bakın. Eski insanların ve altında açılacak olan kaya mezarı arkadaşlar.
Buranın üst tarafında, bu dağın üst bölgesinde daha önce bir tane kaya mezar videosu çekmiştim. O videoyu izlemek isteyenler arkadaşlar kanalımda izleyebilir. Bu şu anda gittiğimiz kapalı kaya mezarı da önceki çektiğim açık kaya mezarın alt bölgesinde. Burası da ilk girişte gösterdiğim yer. Bunların etrafında bir şeyler var mı? Yok mu bilemiyorum. Tabi buralar insanlar tarafından elden geçmiştir arkadaşlar. Böyle rahat bırakmazlar. Çünkü her tarafta tarla, taka var. Buralar ille de elden geçmiştir. Bakalım yine de hem gezmiş oluruz. Burada bir tane kayamız var ama bunun içinde bir kaya mezarı var mı bilemiyorum. Bunun bir girişi olması lazım. Yok arkadaşlar. Burada bazı işaretler var. Tabi bunların çoğunu bilmek lazım. Ne kadar bilsek de çoğunu bilemiyoruz. Burada bazı yerler var. Bakın arkadaşlar, bu taşlar tek taş değil. Bunlar daha sonraları örülmüş ama zamanla birbirine sıkışmış yerler.
Çünkü eski insanlar buralarda bayağı kalmış. Bazı yerlerini ev olarak kullanmışlar. Bazı yerlerini mezarlık olarak. Düz arazileri başka kullanmışlar. Böyle dağ yamaçlarını, taş aralarında ev, mezar olarak kullanmışlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Sizlere biraz ileride kapalı, hiç kimsenin göremediği bir tane kaya mezar var. Onu göstermeye çalıştım ve etrafında bazı yerlere bakmaya çalıştım, göstermeye çalıştım. Bakın arkadaşlar, siz de bakın. Benim göremediğim yerler olabilir. Çünkü ben de bazen göremiyorum. Video çektikten sonra görüyorum. Böyle yerler varsa videomun altına yazın. Bu videomu da burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.